Kemal Sunal'ın böyle Postacı filminde burada ayakkabısına bağlamaya çalıştığı sahne, sakızını Kemal Sunal yine filminde kullanmış. Şimdi o sahneyi göstermeye çalışıyor Memik abi bizlere. bin dokuz yüz doksan iki.
Dolu ve açılmamış orijinal gazoz.
Hala açılmamış.
Hı hı.
Vay be.
Hani şu hareket var ya.
Ne? <laughs> Bu hareket buradan geliyor.
Şu hareket. Bu oradan geliyor. Aynen.
<laughs>
Evet, evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün çok özel bir koleksiyon videosu ile sizlerle karşı karşıyayız. seksenler, doksanlar, iki binler, hatta çok eskilere, bin sekiz yüzlere kadar dayanan çok harika bir koleksiyon var içeride. Hatırlarsınız, özellikle doksanlı yıllarda yaşamış olan çocukların çizgi film karakteri Dedektif Gadget, bunu Luna Parklarda falan kullanılıyorlarmış. Eskiden hani o mahalle aralarında gazoz arabaları var ya, burada hemen ustalar hemen hazır bir şekilde yaparlar. Yani burada bile bir sürü bir koleksiyonluk malzeme var. Şimdi içeriye girdiğimizde biz çok şaşırdık. Şimdi içeriği çektiğimizde sizler de çok şaşıracaksınız. Çok lafı uzatmadan hemen içeriye giriş yapalım. Abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk. Abi çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadın. Şimdi burası küçücük bir al...
Kırılacak insan değilsin canım.
Çok sağ ol abicim. Burası küçücük bir alanmış gibi gözüküyor ama burada bir sürü yaşanmışlıklar var. Biz çekimden önce seninle geldik, buraları biraz böyle görmeye çalıştık ama biz işin içinden çıkamadık. Kaybolduk işin içerisinde. Artık izleyicilerimizle beraber burayı bir kaybolan yıllar abi.
Kaybolan yıllar ha.
Kesinlikle öyle. Bir sürü temizlik ürünleri var. Ve bunların hepsi Türk markaları değil mi?
Evet evet. Şu an tabii bu markaların birçoğu yok günümüzde.
Hı hı.
O dönemlerdeki insanların aklıyla yapılmış, yani hani eser diyoruz ya.
Evet abi.
Bunlar da bizim açımızdan bir eser. Belki bir Roma Yunan dönemi değil ama genelde bir koleksiyon olarak bizim Türkiye'mizin sanayicilerimizin yapmış olduğu birbirinden güzel eserler olarak bakıyorum.
Ne yazıyor abi burada? Win. Yani bu herhalde temizlik ürünü.
Evet.
Böyle hani tuz atar teneke kutu.
Bir de teneke kutu o.
Bakın burada gördüğünüz gibi böyle tuz atan. Bu kaç yıl abi mesela?
Bu bin dokuz yüz seksen iki üretimi.
seksen iki üretimi.
Teneke içindeki zaten tozu da o dönemine ait.
Şöyle göstereyim.
Fazla kalmamış ama bir evden çıkmıştı o. Ee, badana çamaşır çividi var ki malzemeyle alakalı bir durum. Bunu daha evet.
İçinde hala da var.
Burada da mesela bin dokuz yüz elli öncesi İnhisarlar İdaresi tuvalet ispirtosu şişe şeklinde.
<laughs>
Bu da o dönemden kalan bir şişemiz yani. Kağıdı da üzerinde, kapağı da üzerinde yine aynı şekilde.
Evet. Buranın her yeri bir detay. Şimdi hemen yine çocukluğumuza gittik. Aslında biz bu dönemlere yetiştik. Sen giydin değil mi?
Ablalarım giyiyordu böyle önlükler.
Evet, önlükler giyiyorduk. Bak burada okumayı öğrenmiş, kurdale takılmış. Evet, müzik gösteri kolu. Bakın bu da ortalama abi kaç yılı bu?
doksanların başı o. doksan, seksen dokuz doksan evet.
doksanların başı. Bu kullanılmış mı?
Evet.
Kullanılmış bir kız önlüğü arkadaşlar. Her yerde bir detay var. Bak burada beslenme kolu başkanıymış. Bunda böyle aslında böyle kol başkanları da vardı. Herhalde bu kundura, bu bir dükkanın bir tabelası. Bakın burada görüyorsunuz. Abi kaç yılı?
Kundura bin dokuz yüz altmış.
Kundura tam bin dokuz yüz altmışlara ait bir kundura tamircisinin tabelası. Bakın burada bir Allah detayı görüyorum. Şurada bir mühürlü bir Allah detayı görüyorum arkadaşlar.
Mühürlü.
Bu tabela bin dokuz yüz altmıştan bu yana ayakta kalmış.
El işidir.
El işi.
Tabii, elle yazılmış.
Aynı bakın bir gazete bin dokuz yüz altmış yılından kalan bir puro.
Orantılarını
Puro arkadaşlar sigara değil, bir sabun ve onun markasının ismi bin dokuz yüz altmışlardan kalan bir gazete.
Banyo.
Evet, burada bir sabun dikkatimi çekti abi. Burada Okşar sabunu <laughs> var. Yani evet.
Evet, Okşar kokulu banyo sabunları. bin dokuz yüz seksen yedide işte üretici firma hani sabun ürettiği için bir esprili bir şekilde Okşar diye e, bir sabuna ismini vermiş.
Hı hı. Okşar diye bir yaratıcı.
Tabii canım, müthiş bir şey.
İsterim ben.
Okşar abi.
Okşar. <laughs> Ülker'in ilk gofretleri abi, bak hiç açılmamış.
Evet. Evet, evet.
Şunu yersek zehirlenme garantili ama e,
Hayır, tabii ki yenmez de onlar işte bizim e,
hiç açılmamış. Hala bu zaman.
Şu açkıları hatırlıyor musun?
Aşkları hatırlıyorum. Abi şu çok dikkatimi çekti. Aslar kebap ve baklava salonu. Aman dikkat.
evet, tatlı kutusu o da.
Tatlı kutusu.
Hı hı.
Bak bunu Kemal Sunal filmlerinde hep böyle, böyle görüyorduk ha.
Pişmaniye kutuları değil de o şekerleme ve leblebi kutuları.
Pişman. Aynen böyle sararlardı böyle. Onları da görürdük.
Kütahya yöremizin.
Abicim yukarıda bisikletleri görüyorum. Asmışsın. Yani kaç yıl abi bunlar mesela?
Ya şu görmüş olduğunuz bisiklet bin dokuz yüz elli yıllarının yine el yapımı. Diğeri bin dokuz yüz altmış sonrası çıkan bir bisiklet. Çocuk bisikleti burada. Hani çocuğun ilk arabası yani bu.
Şu benim çocukluğuma götürdü abi. Ben bundan oynardım. Bu toplardan alırdım ben. Evde oynardım.
Evet, enjeksiyon kalıp toplar onlar da. dokuz yüz altmış ve yetmişlerin başındaki toplarımız, evet onlar.
Bu. Mesela bak Ülker şurada bir metal dikkatimi çekti. Aman dokundum.
O evet, cemakenli kapağı o. Alt tarafındaki kutunun kutu da şey, bisküvi barındıran e, kutu.
Hı hı.
bin dokuz yüz altmışlar, elliler, kırklı yıllardan başlar.
Hı hı.
E, şurası Bifa mesela bin dokuz yüz seksene geliyorsun, şu kutuya bak mesela.
Evet.
Şimdi git yeni bir kutuya bak, daha da böyle bir şey.
Daha da sıkıntılı.
Basittir kamyonu.
Tüp bunu abi alabilir misin bunu ya?
Tüp kamyonu. Hi guys.
Bir göz, çok mu zor yerde?
Tamam yok alalım şu bebeğimizi şuradan şöyle.
Bebek abi kaç yılı?
Bebe de bin dokuz yüz yetmişli yılların kız çocukları için üretilmiş bebekler.
Kanka. Gör ki kimler oynadı bunlarda. Abi bu benim çocukluğum işte. Benim vardı böyle bir. Babam almıştı bana bundan. Şu <laughs> yani <laughs> aynen tipli araba.
Faruk abi zengin ha. Yani normal kamyon almıyor abi. Bir de tüplüsünü alıyor.
<laughs> Bundan da bir çocuk oynamış abi belli yani. Şimdi buraya geldiğimizde şunlar da dikkatimi çekti abi. Yeşilçam karakterler işte Türkan Şoray, Fatma Girik. Bunların olayı ne abi?
Kamuran Akkor.
Kamuran Akkor.
Ha, Kamuran Akkor.
Aynen.
Yani birçok daha Cüneyt Arkın olan versiyonları da var onların.
Evet.
Meltem cikletleri çok Türkiye'nin e, en iyi sakız firmalarından biri olduğunu
Bismillah abi.
Sen alma bence.
Bismillah.
Yok, dokunma.
Yok alabilir.
Kaliteye bakar mısın?
Bismillah.
Böyle teneke kutudur.
Bakın arkadaşlar. Türkan Şoray fotoğraflı. Kaç yıl abi bu?
İşte yetmiş iki yetmiş üç o yıllar.
yetmiş iki yetmiş üç
Arkasında altmış altı adet.
Hı hı.
Ne zaman diyor?
Hı hı.
İstanbul üretimi. Yok.
Şey, tarihi yok.
Tarih, tarihi yok.
Fatma'nın Fatma Girik'e de bakalım oradan.
Şuna bakar mısınız?
Evet.
Bakın Türkan Şoray yetmişlerde bir sakız firmasını yapmış olduğu bir kutu.
Şimdi Kemal Sunal'ın bu Postacı filminde kullanmış bu ayakkabının
Bak burada.
Bak.
büyük modelini. Şimdi bak burada ayakkabısını bağlamaya çalışıyor. Belli olur umarım, şuradan göstereyim.
Evet evet görünüyor zaten.
He.
Şimdi sizler de bak çok anlık bir görüntü verdi.
Evet geçti. Bak burada.
Bakın arkadaşlar aynısı birebir.
Abi iyi nokta atışı gibi.
Nokta atışı.
Şöyle yaparsak daha iyi göreceğiz yani.
Şöyle tutalım. Kemal Sunal'ın böyle Postacı filminde burada ayakkabısına bağlamaya çalıştığı sahne. Bu da küçük ayakkabı. Bu da bebe, bebe ayakkabısı olarak geçiyor.
Zaten o dönem çocuk ayakkabısı değil mi?
Çocuk ayakkabısı olarak geçiyor.
Hı hı.
Kemal Sunal'ın Yedi Bela Üstü filminde arkadaşlar bu sakızı kullanmış. Tamamen aynısı marka.
Kutuyu, kutuyu gösteriyor.
Kutuyu da göstereceğiz. Şimdi bak burada belli olacak. Şöyle gösterelim. Şimdi burada bir bakkala geliyor.
Burada solda duruyor bak.
Bakın.
Bak.
Bayrak.
Şurada gördüğünüz gibi. Bakın burada.
Şöyle çevir bakayım.
Çok iyi ya.
Şöyle çevir.
Şimdi böyle de çevirelim. Bakın arkadaşlar tamamen gözüküyor. Kemal Sunal'ın bu Yedi Bela Üstü filminde de. Bakın bu ürünü de görebiliyoruz orada. Şimdi Memik abiye neler desek ya bunlar diyor çok yeni ya diyor ama bizim aklımız gidiyor. Mesela örnek veriyorum şu Dalin pişik kremi arkadaşlar. Kaç yıl abi bu?
seksen dokuz yılı çizeri Emre Kahraman'dır onun
<laughs> seksen dokuz yılı.
Dali'nin bugün pişik kremi yok.
İstanbul'da.
Bugün pişik kremi yok mu Dalin'in?
Yok.
Tarihe dokun Furkan.
Dokunalım abi.
Sür Furkan.
<laughs> Evet.
Şuna bakar mısın?
Uf. Olduğu gibi duruyor.
Hiç kullanılmamış. Abi şurada hep e, meyve suyu şişeleri, gazoz şişeleri.
Tabii güzel olanı koyacağız orada da. Evet, Has meyve sularının, Has Holding'in doludur o. Orijinal dolumdur.
Aa, dolu şu an.
Dönemine ait. Tabii tabii orijinal dolu bakabilirsin yani.
Bakabiliriz abi.
Güzel koleksiyonlarımızda olan dolum tarihi de üzerinde kapakta
Dolum tarihine bakalım.
dolum.
Abi doksan.
doksan. Daha yakından bir çeksene. Güzelliğe bakar mısın?
Evet.
Tasarımı.
Bak yedinci ayın doksanında yapılmış arkadaşlar bu. Daha açılmamış.
Şimdi böyle şişe göremezsin abi.
Süper. Ya kalite abi. O zaman da insan kalitesini de gösteriyor.
E ben sana daha kaliteli bir şey göstereyim. Al.
Göster abi.
Buyur. Al. Al Osmanlı dönemi gazoz şişesi. Buyur. Al. Abdülhamit Han'a gazozla ilgili bir sunum yapıyorlar. İşte o gazoz şişelerinden örneklerinden bir tanesi de bu.
Bakın burada da. Abi şuradaki bilye ne?
Düşüncelerini de yazıyor yani. Şimdi oradaki e, bilyede bin sekiz yüz yani on dokuzuncu yüzyılın ortaları falan Fransa'da yaptırıyorlar gazoz şişelerini. Bunlar oranın imalatı. Tabii bizde o zaman Paşabahçe yok. Erken Cumhuriyet'le Atatürk'ün önderliğinde Paşabahçe kurulacak. Ondan önce olduğu için böyle yurt dışına yaptırıyoruz. Fransız yapımıdır. E, burada da işte bilye var. Burada e, misket görüyorsunuz haznede.
Hı hı.
Aslında bir gazoz kapağın hani doksan yılında günümüzde taç kapak dediğimiz kapak bu. O yıllarda ise e, bu şişenin de kapağı o bilyedir. İmalathane denen gazozhanenin içinde.
Ha, basınç da o üst yukarıda kapatıyor orayı.
Evet evet. Yani burada şerbetlemesi yapıldı.
Evet.
Ondan sonra basi, e, asitin vermiş olduğu basınçla bu gazoz kapağı yukarıya doğru şuradaki contayla beraber yapıp orada kapatıyor şeyi, şişenin ağzını.
Ne oldu? Gitti kapattı. Sıkışma yapıyor. Detaya bakar mısın ya?
Sonra da işte hani şu hareket var ya.
<laughs> He, bu hareket orada.
Şu hareket. Bu da sana kapak olsun diye ya.
Aynen.
İşte o yani.
Bu hareket buradan geliyor.
Bu oradan geliyor. Aynen. Evet evet.
<laughs> Bakın.
Gerçekten yani.
Dur be yap. Ferhat sen iyi yaparsın bunu.
Yani o o kapağı nasıl açacaksın? Furkan bak şimdi.
Abi şöyleyse
<laughs>
O kapağı nasıl açacaksın?
tıkanmışsa
İşte vurarak açacaksın abi.
Vurarak açacaksın. Vur hele aç abi.
Ama dur şuradan tutar ama değil mi?
He.
Şöyle.
Dur ya böyle.
Ama orada bir detay daha söyleyeceğim size.
Hmm.
Bir detay daha var.
Yapamıyorum ben.
Detay.
Ver ver.
Buyur abi.
Ya tabii o dönemdeki insanlar biliyor onun nasıl açılacağını.
Hı hı.
Tabii canım.
Şimdi şurada iki tane tırnak var. Omuz kısmında iki tırnak var.
Evet. Hı hı.
Gazozu açtıktan sonra, yani misket hazneye düştükten sonra içici bilir onu. Buradaki bilyeyi o iki tırnağın arasına getirir. Bu şekilde içmeye başlar. O haznede durur bak.
Abi çok iyi.
Hmm.
İçmeni
Yani
Vay. Onu da bir
engellemez yani.
çok güzel ya.
gösterelim abi.
Şöyle bir detay bak. Tam oraya oturdu duruyor bak.
Bak şu alttan göster.
Bakın burada şu an oturdu. Aynen.
Hangi mühendisin kafası?
Eğer
Abi detay ve kalite ya. Abi şimdi devam edelim.
Şu, bir şu da var bak. bin dokuz yüz altmış dört İlköğretim haftası diyor.
Ne? Ha.
Bak en büyük en büyük düşmanımız cehalettir falan diyor.
Her biri bir de gördüğünüzü söyleyin abiler. Cehalettir. bin dokuz yüz altmış dört. Bir göstersene Mami.
Çizimi de
Birebir karga olarak mı resmetmiş?
Gel bakalım. Bak.
çizimi de yok.
En büyük düşmanımız cehalettir.
Şey gibi bir, bir yarasamsı farklı bir şey.
İlköğretim haftası yirmi bir yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz altmış dört.
Canavar gibi bir şey.
Spider-Man oyuncağı var. Bu Stan Lee'nin ilk Marvel çizimini yapanın, e, adamın en sevdiği karakter. Ve evet,
samanlıdır o.
Abi ben direkt dokununca kaliteyi fark ettim.
dolgusu ondan bahsedeceğim.
altmışlı yıllar.
Dolgusu saman.
Hmm. altmışlı yıllar.
Yani
Yani şu görmüş olduğunuz örümcek adam.
Türkiye'de bir tane var. O oyuncak müzelerinde de yok.
Şundan bir tane var. Türkiye'de bir tane varmış ve altmışlı yıllardan kalma ve dokununca da bu kaliteyi fazlasıyla görebiliyorsunuz.
ben bu noktada gerçekten Memik abinin çok kaliteli bir koleksiyoncu olduğunu anlıyorum direkt.
Şimdi burada yine hiç açılmamış bir gazoz herhalde abi, değil mi bu?
Evet. Gazoz şişesi Elvan, Has Elvan grubunun.
Bu da kaç yıl abi?
İMSA A Ş İstanbul Meşrubat Sanayisi'ne ait bir gazoz şişesi. doksan, yani aslında yetmişlerden beri gelen bir şişe modelini hiç değiştirmediler. Ta ki iki bin yılına kadar.
Hı hı.
E, o şişelerden birisi ama bunun üretimi bin dokuz yüz doksan ikidir.
Her bir yerde bir detay. Ben gördüğümü hemen söylemek istiyorum zaten. Böyle detay. Bak burada yine açılmış. Abi şunu dikkatimi çekti. Çok gazoz var ve hepsi farklı farklı markalar. Biz o zaman bayağı gazozda ilerlemişiz.
Ya dünyada zaten gazoz kültürü bizde çok önde. Yani sayısal envanter olarak baktığımızda Türkiye'deki birçok ülkelerin önündeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizde zaten yüz elli yıllık bir kültür ama bu kültürden kaç kişinin haberi var? O da meçhul tabii. Ama işte tarihi araştırdığınız zaman bu tür materyallerle karşılaştığınızda incelemeye alıyorsunuz.
Evet.
Önünüze böyle bir e, devasa bilgi çıkıyor.
Net bayağı bir üretim yapmışız, marka yapmışız.
Tabii tabii her ilde vardı zaten.
Mesela şu olay ne abi?
Her ilde.
<laughs> Bununla bir alakası var mı?
Ya Kız Meslek Lisesi tabelası yok, bir şeyi yoktur.
Yok.
Yani tabelada topladığım için hani böyle ilginç gelen e, şeyleri koyuyorum.
Esprisi yok bununla bir. Hı hı. Anladım. Yani şeyleri falan hiç sormuyorum. Şu bebekler falan bir sürü var. Mesela şurada e, herhalde abi yine yetmişler, seksenler su matarası çocuklar için.
Evet ya, plastik.
Plastik. Ben artık
Yani cam yok, işte e, teneke bir şey yok. Plastikten su içiyoruz abi. Çok güzel de kokusu vardır onun. Yani onu o dönemde kullanan insanlar o kokuyu hissedebilirler yani gördükleri zaman.
öyle mi? Şu
Hafızaları tazelenecektir.
Cips tıraş kremi abi. Yani <laughs> Türk malı, yani onda içi tabii tabii doksanlarda çok popülerdi.
Bunu hiç ilk defa görüyorum abi. Bu da Türk malı.
O hazır sabun yani.
doksanlarda.
Hı hı.
Şu abi kaç yılı gör ki?
Bu ellilerin e, cila ve şey kundura boyasına ait bir kutu, teneke kutu. Üstündeki zaten o şeyleri rölyef yazılarından da zaten e, belli yani formundan.
Hı hı.
Çok zor dönemler.
Şunu gör.
Ha, He-Man. <laughs> He-Man maske evet.
İyi ben.
seksen beş seksen altı yılında.
seksen beşe.
Hı hı.
Abi dikkatimi çeken mesela yine Türkan Şoray görüyorum. Bakın bu iki farklı fotoğrafı.
Ha.
Burada aynalar var.
Hı.
Ayşecik görüyorum.
Var. Murat Soydan var.
Murat Soydan'ı göster abi.
Zeki Müren var.
Zeki Müren var. Bunların esprisi ne abi?
Ya bunlar askeri cep aynaları aslında, asker cep aynaları bunlar. Yani askere giden bir gencin muhakkak sol üst cebinde, kapaklı cebinde
Evet. <laughs>
Askerlerin
taşır yani bunu.
Askerlerin sevgilisi. Şöyle al kanka.
Yani evet, yani e, hayran yani bunlar.
<laughs> Yani tü- Türk halkının sevgilisi bunlar da, yani askerler de kullanmışlar işte. Abi kolonyalar dikkatimi çekiyor.
Yani. Evet, kolonyalar.
<laughs> Burada bayağı bir detay var.
Kolonyalar da güzeldir. Güzel bir konu.
O zaman sana
Camilerimiz var. Selimiye Camisi gibi detaylar var. Mesela şuradaki Selimiye Camisi'nin e, örneğidir.
Selim'i... Ha evet evet.
Edirne'ydi de yanılmıyorsam. E, dört minareli, işte ortadaki kubbesiyle birlikte platformun üzerinde bir kolonya şişesi yapılmış.
Evet Edirne abi.
İşte limonlu, tütünlü gibi böyle dörtlü, beşli bir seri yapılmış.
Peki en eski kolonya abi böyle bize gösterebileceğin, açılmış ve kokusuna bakabileceğimiz bir kolonya var mı?
Şöyle bir çimen kolonyamız var.
Çimen kolonyası.
Hı hı.
Kaç yıl abi bu?
Bu da işte bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksen, evet.
Düzce.
Şimdi ben sana kokusunu koklatacağım ama ne hissedeceğini bilmiyorum.
Hı hı. Tamam.
Şöyle yapayım. Hı hı.
Abi e, bu kokuya e, esas.
Esas.
Abi bu kokuya vakıf ama bu koku koku hiç değişmemiş abi.
Ya bak şu kokuya bak ya.
Kolonya o zaman bozulmuyor.
Bak şimdi bu kapalı olduğu için ağzı hiç açılmadığından ötürü, eğer açık olsaydı uçma ihtimali ve bozulma ihtimali çok yüksek.
Hı hı. Hı hı.
Bir de çok kaliteli seksen derece bir kolonya bu. Kolonyanın e, gerçek esanslarla yapılıyor. O hani gül suları falan var ya Isparta'nın.
Hı hı.
Oradaki ş- dur şurada bak mesela şu. Bak mesela ben sana bir kırk elli yıllık bir koku daha koklatayım. yetmişli yıllarda olan bir şeyimiz. Yani cep kokusu bu.
yetmişli yıllar. Şimdi yetmişli yıllardan kalan bir kokuyu elime sürdüm.
Evet. O. Ya esansı hisset. Esans. Yani şundan var ya, böyle bir beş litre kolonya yapabilirsin şu esanstan. Yani çünkü bunlar Isparta'da gül soylarından, gül sularını şey güllerden falan kaynatılarak o onu bir ayrı çalışmak lazım tabii de.
Evet abi. Bu bence gün boyu benim elimden çıkmayacak. Hı hı.
Müthiş kokular var yani.
Abi anahtarlıklar çok dikkatimi çekti. Mesela <laughs> böyle ilginç ilginç. Onları bir gösterir misin? Ben elimle dokunmak istemiyorum.
Ya baton olanlar güzeldir bunlarda. Ee, güzel e, ne üretiyorsa.
Abi şu Omo falan çok dikkatimi çekti. Lüks Omo.
Tabii bak bana Altınözü bu zeytinyağı teneke konservesi yani kutusu şeklinde anahtarlık yapmışlar. Gördüğün üzere.
Bakın arkadaşlar, tarih var mı?
Mesela taraftarlar var.
yetmiş dört yapımı bakın arkadaşlar bu.
Ya o mu firması yapmış görüyor musun? Bir deterjan kutusu formunda üretmiş yani.
Bu kaç yıl abi belli mi?
Bu da aynı ya o yıllar yani.
yetmişli yıllar arkadaşlar bakın.
Bu türler zaten e, aslında Fransa'dan devşirmedir bu.
yetmişli yıllardaki maskotlar. Hı hı.
Yani Fransızların yapmış olduğu bir şey.
Şurada da bir sürü var.
Teknoloji.
Gösterelim abi hemen istersen.
Bak bu da Hisar şu bir şey de sorun da.
Burası nasıl kokuyor biliyor musun? Buralar şu an yetmişler kokuyor.
Ha, böyle satarlardı çak şey kibrit.
<laughs>
<laughs>
Vay be.
Vasati kırk çok. Ortalama yani. Cümle de güzel.
Hisar. Bakın yine bir orijinal bir anahtarlık.
O da baton şeklidir. Fransızdır ama bizim üretimimiz yine.
Bizim üretimimiz.
Hı hı.
Abi şimdi burada beni biraz duygulandıran bir durum oldu. <laughs> Şimdi daldan dala atlıyoruz.
<laughs> Oo, evet.
Ee, bir sürpriz oldu bana.
Bir sürpriz var evet.
Rahmetli dedem Ömer Lök, e, benim dedem de yerel bir sanatçıydı Gaziantep'te. iki bin beş yılında rahmetli oldu. Burada planı görmek de beni biraz duygulandırdı.
Bıyığa bakar mısın? Clark Gable modern şeyidir.
Evet. Ayhan Işık. <laughs> Evet.
Ayhan Işık, Sadri Alışık falan böyle o yılların popüler. Ben de hala takılıyorum yani.
Hı hı. Sizde de var abi, dikkatimi çekti.
Ama biraz modernize etmiş hali.
Evet.
<laughs> Ama müthiş, ben çok seviyorum.
Şöyle göstereyim.
Papyon detayı da çok güzel.
Aynen öyle. Bu benim dedemin plağı arkadaşlar. Ne olursun Mihriban.
Ya.
Bu şarkılarını hep dinlemişimdir.
O da kaseti yine.
Bu da kaseti.
Antep dolu mudur yalnız? Tabii Antep yapımı.
Antep dolu mu? Evet, bu rahmetli dedemin arkadaşlar kaseti ve plağı.
Antep stüdyolarında yapılıyor. Sana özel kıyak bu dostum.
<laughs> Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Çok sağ olun. Şunları abi ben sana tekrar takdim edeyim.
Burada da bir Gonca Cikletlerinin kutusu var. İzmir firmasıdır.
Hı hı.
yetmişli yıllarda o çizgi romanların böyle kitapçık olarak satılan gazete bayilerinde Tommiks Texas gibi dergiler vardı.
Hı hı.
Şimdi bu firmada ciklet şeyi yaparken üzerine hani taklit olarak olmasın, telif yemeyelim diye o yıllarda işte mesela Red Kit'i Catrit olarak yazmış.
Evet. <laughs> Yaratıcı ama.
Ee, işte e, Tom Mix'i Home Tix ter, şey olarak tersinden böyle kelime <laughs> oyunlarıyla müthiş böyle bir kutu yapmış. Hem de resimli serili ve e, bisiklet, işte fotoğraf makinesi, futbol topu gibi, saat gibi hediyeler vermiş o dönemki çocuklara.
Evet. Böyle de hediyeler veriyor. Şu tipi tip ne abi?
Oo, ona girersek çıkamayız oğlum var ya.
Hemen göster.
Vay be.
Vallahi tipi tip Bülent Bülent Arabacıoğlu'nun çizmiş olduğu burnu uzun papyonlu böyle ciklet markasının reklam yüzüdür.
<laughs>
Tipi tip.
Evet, tipi tip.
Müthiş bir adam.
<laughs> Her yeri bir detay.
Ee,
İşte silahlar, ne bileyim su tabancaları, açılmamış bir sürü de oyuncaklar var.
ya evet. Kılıçlar.
Kılıçlar, bebekler. Bunların hepsi o zamanlardan kalan nostaljik oyunlar.
Oya bebeklerini anlatabiliriz isterseniz.
Oyuncaklar.
Orada açıkta hemen bir tane oya bebeği alabiliriz oradan.
Mesela bu Oya bebeğin olayı ne abi? Bunu elimde tutmayayım.
Oya bebeğidir bunlar. Emzikli bebektir bunlar. Kız çocukları o dönemlerde e, çok fazla oyuncak üretim, hep erkek çocuklarına oyuncaklar üretiliyor.
Gel kanka. Hı hı. O dönemler.
Kız çocuklar tabii o elli altmışlarda falan kız çocukların oyuncağı yok.
Hmm. Şimdi tam şimdi kız çocuklarının oyuncağı çok.
Ha, olabilir tabii.
Evet.
Şimdi oyuncağın ana teması çocuğa bir şey öğretmektir. Bu şekilde satılıyor. Oyuncaktan çocuğuna baba bu şekilde alıyor oyuncağı. Yani üzerinde hiçbir şey yok.
Kış aylarında evin sobanın başında oturup buna elbise diker. Şapka diker, kazağını diker,
Hmm.
Vay.
pantolonun eteğini diker. Çocuk yani kız çocuğu orada bir nevi eğitim amaçlı kıyafetler dikiyor. Yani bir yandan da annesinin örgüsünden işte esinlenerek kıyafet yaparak el becerisini geliştiriyor.
Hmm.
Şu küçük kas
Tabii.
Bu çocuklar yani bu bebeklerin üretilme amacıdır.
becerilerine gelişti.
Amacı da bu zaten. O yüzden buna oya bebeği yani iplik oyası yapıldığı
İsmi de Oya Bebek bunun. O zamandan kalan değil
Oya
için.
mi abi?
yapıyor direkt.
Evet.
Böyle.
Bu oyun o zamandan kalan.
Evet evet. Aynen öyle. Tabii.
Vay be.
bin dokuz yüz seksenli üretimi gibi olması gerekiyor.
bin dokuz yüz seksen.
Bir de kırılmaz bebek.
<laughs> Al abi.
Hiç kırılmaz. Ama şimdiki bebekler kırılıyor abi.
Tabii.
Buradaki koleksiyon çekimlerini tamamladık ama burada ciddi anlamda böyle bir saat iki saat ayırmakla bitecek bir alan değil. Yani yakın Cumhuriyet döneminden yetmişlere kadar burada bir sürü ürün var. Birçok şey öğrendim ben sizin sayenizde Memik abi. Öncelikle ara sohbetler de iyiydi.
Ara sohbetler iyiydi.
Biz yani burada yaklaşık dört beş saatlik çekim sonrasında bu çekimi tamamlayabiliyoruz. Çok güzel bir emek vermişsin. Hem geçmişi geleceğe odaklamışsın. Geçmişte yaşanan o aslında kaliteli malzemeleri ve kaliteli düşünceleri günümüze yansıtmışsın. Burada aslında zamanında yapılmış olan kaliteli malzemelerin aslında kaliteli düşüncelerden çıktığını da görüyoruz.
Tabii.
Her şeyde bir detay var, kalite var. Günümüzde de inşallah böyle kaliteli düşünceler ve kaliteli malzemeler olur. Ben çok güzel şeyler öğrendim. Geçmişe gittim. Böyle bir koleksiyon yaptığın için de sana çok teşekkür ediyoruz abi.
Ne demek?
Bizlere emek verdin. Bizlerin bu işlerdeki hevesini kırmadın.
Ne mutlu bize.
Ve buradaki izleyicilere de bunu yansıtma adına bizlere çok emek verdin. Bunun için çok teşekkür ediyorum Mehmet abi sizlere.
Demin arkadaş şey söylemişti ya.
Hmm.
Yani uzun süredir Antep'e geldim gele böyle kaliteli bir muhabbet.
Evet.
İşte bu kaliteyi sağlayan şey ne biliyor musun? Bu işle uğraşmak.
Evet abi.
Bizi yapan o yani. Onun yani bunun sırrı bu.
Kesinlikle. Bunu da zaten sizle tanışmak, sizlerle aynı ortamda bulunmak bizim için de çok keyifli Memik abi.
Bu bizi yapan.
Çok teşekkür ederim. Kombinleri de görmüş olduğunuz gibi artık kapatıyoruz Memik abi de.
Rica ederim.
Artık yavaş yavaş <laughs> bugün bizim için açtı burayı. Onun için de ayrıyeten yine tekrardan çok teşekkür ederim abi.
Ne demek? Her zaman bekliyorum Furkan'cığım.
Çok sağ olasın. İnşallah abi, çok sağ olun. Harika bir koleksiyon çekimi yaptık. Yakın Cumhuriyet'ten yetmişlere seksenlere kadar dayanan bence çok güzel kaliteli ürünler vardı. Birçoğumuzu geçmişe götürdü. Birçoğumuzu yakın dönemlerdeki çocukluğumuza götürdü. Ben çok keyif aldım. Bence arkadaşlarım da
Çok güzeldi abi.
Oldukça keyifli.
Çok kaliteli.
oldukça keyifliydi. Kanalımızın bu serisi devam edecek. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Eyvallah.